Adrocuğum Master'da Ezreal'la karşıma gelmiştin, script diye ağlamıştım. <laughs> Affet kanka. Değilim, hiç kullanmadım. Ama affettim, sıkıntı yok. Prime dönemimdeysek olabilir. Script gibi oynadığımı düşünmüyorum ama bir aralar öyle oynuyordum. Yalan yok yani. Yaşlandık, yirmi iki yaşına gireceğiz oğlum Mayıs'ta. İnşallah yaşlandık yani. Prime Adro'ysa gelmiştir.
on dokuz yaşındaki Prime Adro değil mi?
O tehlikeliydi o. O çok tehlikeliydi yani. Klon gibi öne koş. Veyahut keseceğiz. Hadi bakalım. Bu kolu yaptığın keseriz. Yayınlar kanka şu anlık her akşam açılıyor. Hep her akşam açılmayacak.
Bota geldi. Böyle bir ufak yardım da.
Yani kesilir burası ya. Harbi kesilir yani.
Kesler kesler.
Hepsini keser. Aa, aa!
Çok iyi oldu.
Grace.
Keser gene ya.
Hayır onu kesemez.
Aa.
Karim'in de totemi. Lan Karim taşlarını kes. Allah görüldük. Buna savaşmak zorundayım. Buna döndüm. Take the buna geri döndüm. Kyoto. Yapma. Aldım bir tane.
Helal.
Güzel. Oh. Bak. Çok korktum. <laughs> Çok korktum. İyi çıkarttık bir kişiyi yanımızda. Bana iyidir. Biraz da olsun. Bana almayacağım, hayır. İşimiz yok onunla. Ama alınır mı? Alınır. Biz öldük.
Ben buraya çok geç yürüdüm.
Aynen de Grace de öldü. Kassadin kasıyor. Kasıyor hocam. Ne yapacağız Arda buna? Bir tehlike. Bu oyun. Sıkıntı sıkıntıdır. Set geldi. Ne yapacağız acaba bu oyun? Ah. Kararma bitti. Evrenler çıktı, almayacağım ama. Tahsiller alacağız. Dominik B D alacağız. Mis gibi olacak bu.
Kanka oraya girme ama. Yok ki arkası.
yüz elli gold nasıl yüz elli gold veriyor Arda bu adam? Hiç mantıklı değil yani.
Takımı geri diye herhalde. Bilmiyorum ki.
Doğru. Mordemiz çok önde. Morde çok fena önde. Yukarıyı açar o. Ben bırakacağım.
Yukarıya açtı da bize gelebilir şu an.
Hadi bize mi yardım etse ben de. Ah ah. Bak.
Nasıl yedim ultiyi? Çok güzel yedim. Çok güzel yedim. Ben de anlamadım arkadaşlar. Çok güzel attı. Eşe mesela neden dalmadık bir Neeko denemede? Öldü. Ama yanında bize bir kill aldırttı. Aferin Neeko. Arda var mı buraya bir şeyin?
Base'den gelebilirim önce.
Gel base'den o zaman. İşi gücü bırak. Bırakları tamamlamış Ezreal. Bir hasar var. Eşte ulti yok. Buraya yürürsen ben bunları baitlerim sana.
Geliyor.
Gel gel. Bir E ultime eş ölür. Bu şaka. Az daha yanaşsaymış iyiymiş. Canları bir.
Ama yetişemem ki.
Yetişemem büyük ihtimal. İyi dövdük. Öyle bakalım. Base atacaklar. Arda ile halledeceğiz bu oyunu. Halledeceğiz abi.
Dive atamaz mıyız?
Atarız, ittireyim mi?
Öldüler. Ya bu öldü.
Çok güzel var ya, bende kalması o kadar iyi oluyor ki şunların. Bak hepsi yatırım. Kassadin yukarıda. Sıkıntı yok. İyi diyebiliriz.
Kule bana vuracak.
Ve niye sen de yaktığın için.
Yan dedim.
Yetiştim sana.
Kesersen okey baya. Helal be.
Son anda. Son anda.
İyi sen kastın ya.
Ben topladım. Ben oyuna döndüm. Ama yani bu Kassadin'le Hecarim kardeşlerimiz biraz sıkıntı. Onları ne yapacağız? Onu düşünüyorum.
Abi kule almadıkları sürece sıkıntı yok şu an. Bayağı öndeyiz.
Hadi devam, koruyalım üstünü. Halledeceğiz. Yavaş yavaş halledeceğiz. Hadi bakalım. Hecarim. Hecarim.
Kassadin bu arada kullanamıyor üstünlüğü. Şu an aslında çok rahat domine ederdi oyunu.
Hecarim Arda. Benim korkum Kassadin değil ya. Harbi değil yani.
Abi Hecarim bir şey yapmıyor ya.
Yapacak.
Yok çekeriz abi. En kötü sana baktık giriyorum orada ulti alır.
Durdurulamaz oluyor oğlum adam. Yani boşa mı gitsin?
Ya Fear'ı yersin çıkışında ölürsün. Yani şey Hecarim.
Ulti atar mı acaba?
Gel. Aa bak geldi. Bu da geldi.
Yani. Hepsi gelirse hiç çıkmayız.
Sıkıntı şu. Bak adamlar dört mid şu anda. Bizim jungle'ımızda top lane'imiz hala lane'lerinde devam ediyorlar. Ormanların dönüyorlar, gelmiyorlar. Gidelim. Geldim buraya. Adam Morde taklidi yaparak geliyor. Ya ben sana bir attım artık sen.
Morde ulti kim aldı?
Tuşu kırdım. Harbi tuşu kırdım.
Tekayı mı aldı ulti?
Diyorum ki. Kanka bunlar niye yardım etmiyorlar? Oynayamayız seninle. Sen beraber oynamayı reddediyorsun. Acaba. Atlasan ultiyle sen kasayı şöyle be. Biraz manan gitse. Of. Tehlikeli bir ulti. Birine tuttu he. Mordeymiş. Morde bayılmış. Yani aynen. Zaten benle oynayın diyor. Birini bir ve bire götürecek. Biz kalacağız öyle dışarıda. Ezreal'ın hala pırıltısı yok. Gözyaşını çok geç aldı. Tabi almış. Beni birazcık etkiliyor. Morde taklidi yaptı bizim adam da. Bakalım yiyecekler mi? Bekleyelim ya. Tamam. Bedava skor.
Oynanırsa burası oynanır. Bu öldü.
İyi. Daha iyi. Bir şey olmaz. Çok güzel hep buz attın. Çok güzel attın. Çok güzel oynadınız oğlum hepiniz. Senin uçsun diye bir bait attım, uçmadı. Arkadaşlar Kassadin'i kesmemiz gerekiyor.
O kolay değil ya. Ama kule açmamız gerekiyor şu an. Bak bak Kassadin satıyor.
Mes kim abi?
Ölmüyor da şu an oraya girmesi saçma.
Baksana oğlum adam her yerde ya. Karaktere bak.
Çok erken kastı abi adam.
Aynen çok buldu skorlarını. Gidelim. Şundan bitirmem lazım benim Arda.
Adam dakika dörtte dört sıfır falan da.
Nereden bulacağız bin dört yüz altına?
Bulamayız. Kill lazım. Shutdown lazım. Kassadin'i ben kessem yedi yüz gold verecek zaten.
Onu da
İki kill daha alsak.
Kassadin ölürse oyun bitiyor bu arada.
Salar mı acaba? Aldı lan. Kral. Ha ben bunu kesemiyorum. Kim alır büyük fight? Alıyor değil mi?
Kule vermemek lazım.
Çok çok gülerdim.
Bir de ruhu almak lazım abi, çok güçlenirler.
Ruhu da almak lazım. Daha ruhunu hiç vermeyelim karşıya. Arda ölme. Lazımsın bize.
Aha baitledim.
Biz base'deyiz.
Öldü Kassadin. Ölmesi gerekiyor.
Helal. Neeko da kaldı. Ama helal. Ejder abi bak. Adamın öldüğüne sevinmiyorum. Ejder'i alacağımıza seviniyorum. Ejder bizde. Neeko sakın.
Niye ben kanki?
Kurtardık Arda'ya. Geldim geldim.
Gel gel şeyi de kurtardım. Neeko'yu da kurtardım.
Set set bende. Kaçamazsın. Öldün.
Öl artık kanka, dilenme.
Adam ne koştu be. Ne koştu be. Çık abicim Ejder. Çık çık alalım hemen. Ben de midi ittireyim Ejder olana kadar. Yok ya, ışık beni rahatsız etmiyor.
C C olayı bayağı iyi oldu ya.
Işık arkamda arkadaşlar. Arkamdan şey yaptığı için parlaması çok bana gelmiyor yani. Yapalım. Güzel. Ultisi gitti, çok güzel. Ne izleyelim.
Zhonya'm var sonraki fight.
Arkamdan vuruyor Bora'ya. Bunu mu duymak istiyorsun? Hocam üç yüz gold lazım bana. Ne oluyor?
Orada ölmesinler yalnız. Çok güzel. Bir tık daha belki kombolanabilirdi de.
Yani üç yüz gold lazım. Yoksa burada hiç kalmazdım. Hiç kalmazdım burada. Bir, bir kill istiyorum.
Oynayabiliriz.
Hadi garanti hedef at. Boş ver önemli isim. üç yüz gold verecek tipe at. Ezreal'a tutmasın. Eşe tut.
Yaklaşamıyorum ki menzile. Tuşu kırdım.
Olmaz burası. Kassadin geldi. Base. Param çıktı. Ben rahatım. Dominik'imi alacağım. Oh, rahat base. Hocam. Hocam bu kim?
Abi what?
Manyak aklımı aldı. Harbi diyorum aklımı aldı.
Bizden sandım he.
Selam verdi geri gitti.
Manyak korkuluk korku filmi. Base. Base abi gideyim ben. Artık şunu çok istiyorum. Ayakkabımı da alacağım şimdi. Şu bir bitsin ama. Heh.
Top kuleyi almasın ya.
Oh. Top kuleyi set aldı. Bir tane daha almasın. Ama oraya gidemem. Seti keserim, siz ölürsünüz.
Morde ulti aldı birine.
Senin için bir kill alır mıyım? Hadi bakalım, senin için bir kill alabilecek miyim?
Morde ölme. Çok gold veriyor.
Basayım.
Morde ölmüyor harbiden.
Senin için galiba bir kill aldım. Şimdi devam.
Baron'a gidelim.
Gidelim. Ezreal hiç vurmuyorsun çünkü hala pırıltın yok evladım. Pırıltın yoksa vuramazsın.
İyi Kassadin saldı maçı.
Fatih Saraçoğlu abone olmuş.
<unintelligible>
Çok teşekkür ederim. Senin için kill almıştım. Gerçekten. Şimdi bunu alalım mı? O zaman takımın nasıl da gerekiyor Arda.
Almamız gerekiyor bunu bu arada.
Ha, Morde neyin peşinde bizim Morde? Ben bir anlasam. Bir anlasam. Arkadaş bak. Oğlum. Flash yok.
Tam zonlarız zonlarız. Base'leyelim direkt.
Donladı kaldık. Kaç. Kaç günü kurtar.
Aha.
Aha. Vurun vurun vurun.
Yattı yattı gel gel gel.
Oğlum. Oğlum. Atarım. Run var. E bana bunu gösterdin.
Bu da öldü. Öldü öldü.
Arda'ya. Oh. Aldım.
Şuna gidelim mi?
Base, base'den geliyorum. Eyvallah, çok teşekkür ederim Fatih Saraçoğlu, sağ olasın. Saldırı hızı bot alıp evi diye başlayalım. Saldırı hızı iyi gider. Red'i de bize alalım. Abone sesini Ansi Balavida yapsana. Tabi efendim. Tabi efendim yapayım mı abone sesini? Abi efendim.
Yapsana.
Ne yapabiliriz ki? Onları düşünmek lazım. Yenileyeceğiz hepsini arkadaşlar. Fikirlerinizi yazın. Ne yapalım? Tabi efendim mi yapalım? Bilemedim.
Tabii efendim.
Yap tabi efendim. <laughs> Tabi efendim. E Karim öldün efendim. Ne atacaksın? Atacaksın bir şeyler kardeşim, atacaksın. Aa, bende kalacaktı.
Atmadı bile. Ejderi de bıraktılar. Of çok iyi.
Şu Morde niye götürdün abi?
Mordekaiser toplamaya geldi.
Tamam, çıkışa gelir.
Olsun.
Çıkışa kim bu?
Belki birini keserim.
Helal oğlum Arda.
Tabii efendim. Güncel bir kayıt rehberi. Kanka geçen sene yaptığın her şey aynı. Bunu bir kişi daha istedi. Aynı vallahi aynı. Hiçbir şey değişmedi. Kayıt hala aynı şekilde yapılıyor. İstiyorsanız çekeyim. Ama aynı yani. Her şeyi
Geçen sene de çekmedin ki. Bu yıl çekmedin mi?
çektik ya Kog'Maw'la.
O yani daha çok olmadı ki.
Geçen sene.
Ne kadar olmuştur o?
Oğlum altı yedi ayı var onun.
Hmm.
Ama aynı, her şeyi aynı.
Sanki daha şeymiş.
Yine aynı şeyleri anlatacağım size yani.
Ölmeyeyim.
Penta var he.
Kasayı kesebilirsen. Çok bir aradayız ha. Belki Kassadin bile atabilir şu an. Helal.
dörtte dört sayarım.
Vermez o bence ya.
dörtte dört sayarım. Atarsan penta. Gel lan buraya. Penta.
Helal. Helal helal.
Penta. Sayalım. Sayalım abi. Anlaştık mı chat? beşte beş. Yaptık. Yaptık. Penta penta. Hiç çaktırmayın. G G.
People talking, let them hate. Brand new apartment.